Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kartal Yuvası'nı çekeceğim. Yani Mardin Kalesi'ni uzaktan çekeceğim. Manzarasını görmeniz için. Evet, şu anda biraz yakınlaştıracağım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. Fırsatım olmadığı için. Şimdi bugün sizlere Kartal Yuvası'nın uzaktan görüntülerini çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şu an biraz güneş yansıma yapıyor. Tam olarak güzel görünmüyor ama şimdilik idare edin. İnşallah kalenin tam zirvesine değil de dibine çıkıp çekeceğim oradan sizlere güzel videolar. Kalenin hemen dibine çıkacağım orada. Orada kuş bakışı sizlere video yapmaya çalışacağım. Oradan daha güzel görüntüler çıkar eminim bundan. Şimdilik bununla idare edin. Görüntüsü gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani çok muhteşem bir yapıya sahip Mardin Kalesi. Şu an içine girmek yasak. Yani zirvesine. Askeri bölge zaten. Radar, radar da var zirvede. NATO askerleri de var ayrıyetten. Yani şu an sivillere kapalı arkadaşlar. Orada kaleye çıkan tren rayları da var. Tabi uzakta olduğum için görünmüyor arkadaşlar. Bayağı bir uzaktan çekiyorum şu an. O tren raylarını da gelecek videoda inşallah yakınlaşabilirsem oraya sizlere çekeceğim. Eskiden kaleye yükleri çıkartmak için, gıda ihtiyaçlarını çıkartmak için kullanıyorlarmış. Tabi tren yoktu o zamanlarda. Yani ufak ufak trene benzer araçlar yapmışlar. Tabi Mardin Kalesi'ne uzanan mağaralar var. Tünelleri ta kaleye kadar çıkıyor, zirveye kadar. O mağaraları da sizlere çekeceğim. Yani o mağaralar dehşet zaten. Şu anda ilk fırsatta o mağaraları çekeceğim. Bir de kalenin dibinden sizlere içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet, şimdi bulunduğum noktanın bahçesini sizlere göstereyim. Ramazan Usta'nın ve Selim Usta'nın yaptığı eserler gördüğünüz gibi çok güzel yapmışlar ağaçları. Şekillendirmişler arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz dağ da e, Mardin Kalesi kadar yüksek değil ama Şeyh Şaran Kalesi diyorlar onlara arkadaşlar. Onun da üstü baya bir geniş. Çıktım ben oraya. Tabi orada video çekmedim. O zamanlar YouTube kanalım yoktu. Oraya da çıkacağız inşallah, Allah izin verirse. Siz beklemede kalın. Ben sizlere çok güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi ağaçlar çok güzel, yemyeşil. Çam ağaçları da güzel. Küçük küçük. Şu an öyle bir temiz hava var ki burada arkadaşlar. Yani anlatılmaz yaşanılır derler ya. Aynen öyle. Ancak yaşamanız lazım. Ne kadar anlatsam boş. Şu an bahçe çok büyük ama hepsini çekmeye zamanım yok arkadaşlar. Yukarıda da bayağı güzel ağaçlar var, şekillendirilmiş. Ama hepsini çekmeye zamanım yok maalesef. Evet, şimdi bu karşıdaki kaleyi sizlere yakınlaştıracağım arkadaşlar. Oradan küçük görünüyor ama zirveye çıkınca hiç öyle değil arkadaşlar. Mardin'in tarihi bitmez arkadaşlar. Yani gezip göreceğiniz çok şey var Mardin'de. Çok tarihi eserler var. Manastırlar var. Eski yapı camiler var. Mutlaka gelmenizi öneriyorum Mardin'e. Mardin güzel bir şehir gerçekten. Yaşanılır Mardin'de. Şu an şurada beyaz yapı görünüyor ya arkadaşlar. Orası da Şahintepe. Orada da restoran var işte. İçme yeri falan. Eğlence yeri. Şahin Tepesi diyoruz oraya. Orası da çok güzel.
Gideceğiniz yerler e, Merlin Konağı var. Mardin Çarşısı'nda. Onları da sizlere söyleyeyim. Başka birçok yer var işte. Babil Kafe var, bilmem. Oteller var. Ramada Otel var. Gideceğiniz güzel otellerden Ramada'ya gidebilirsiniz mesela. Gelecek videomda inşallah daha güzel video yapacağım sizlere arkadaşlar. Merakla izleyeceğiniz bir video. Şimdilik bununla idare edin. Yani gördüğünüz gibi bayağı uzaktayım şu an. Kalenin bayağı uzağındayım arkadaşlar. Mardin'e gelen kaç kişi var aranızda arkadaşlar? Yorumlarda, yorumlara bakıyorum bu arada. Yazdıklarınızı görüyorum. Önerilerinizi ve isteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre sizlere içerik üretmeye çalışacağım. Video yapmaya çalışacağım. Önerilerinizi yazın. Merak ettiğiniz yerler varsa Mardin'de. Evet arkadaşlar, Mardin dağlık alan, yani böyle gördüğünüz gibi. Mardin'in dağı bitmez. Deyrulzafaran Manastırı da var Mardin'de arkadaşlar. O da muhteşem bir yapıya sahip gerçekten. Onları da sizinle paylaşacağım ileride. Sıra sıra, şu an birden hepsini çekemiyorum arkadaşlar. Zamanım oldukça sizlere tanıtmaya çalışıyorum Mardin'i. Güzel yerlerini, gezile, gezebileceğiniz yerlerini. Umarım yani beğenirsiniz videolarımızı. Destek olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Gelecek videoda pekmez videoları da olacak. Pekmezin yapılışı falan. O ateşi göstereceğim size, ne kadar odun gittiğini falan. Bayağı bir uğraştırmalı pekmez işi. Ama zevkli de oluyor tabi. Yani o ayrı mesele.
Evet arkadaşlar, veda etmek durumundayım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için, paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.